Arkadaşlar bakın. Yaman ne buldu?
Arkadaşlar bunu uzun zamandır çekmiyoruz. Belki ben Spider-Man'im de.
Bakın böyle şeyler var ya, bunlar zıplıyormuş.
Arkadaşlar, evet arkadaşlar.
Katil bunlar çok satılıyor.
Ve arkadaşlar ben çok şaşırdım. Bakın tam köyümün yanındaki bu varmış. Köyümün yanına adamları geldi. Bildiğin. Oğlum başlarım lan.
Bunlar ya bunları bulmak nadirdir söyleyeyim. Çünkü biz hayatımızda böyle bir şey bulmadık.
Şimdi lan.
Bulan var mı bilmiyorum. Neden patlatıyor?
Siz benim köyüme neden gelirsiniz lan?
O yüzden, o yüzden
Bunlar benim düşmanlarım. Ya bunlar normal filmde de bunlar benim düşmanlarım. Normal filmde de bunlar benim düşmanlarım oluyor.
ya ben kendini göstersene Spider-Man olacağını. Şimdi Venom'a dönüş arkadaşlar görsün. Bu ne kadar güçlü demesinler arkadaşlar. Özellikle çünkü böyle Venom'a dönüşseydi dönüştüğü için.
Şöyle çok büyük olduğu için yüzüm gözükmüyor. Şöyle yine
Ben o sırada hamurla oynuyorum arkadaşlar. Bakın hamur değil bu arada. Bunlar arkadaşlar zıplıyor. Kantinde çok satılıyor böyle paketliler. Bunlar zıplıyormuş meğersem. Deneyin.
arkadaşlar ben burada o, o Venom falan yazıyordu. Yazıyordu.
Hayır. Super, Super Sam abone ol. Oo, şurada bir tane hile var. Ama ben bunu şimdi ıslattım. Çok yapışıyor. Dur dur dur.
Lan video ama.
Şu anda video durdu. Bu eğer arkadaşlar zıplatmamı gösteriyorsanız, istiyorsanız like atın.
Su yeri buldum. Su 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 şeyi buldum.
Şu an video durdu. Bu zıplatmamı isteyenler like atsın. Hadi ve abone olsun. Hadi abone olun. Tamam. Şimdi zıplatıyorum. Şimdi bunu ilk önce bir yüz yuvarlak yapmamız lazım. Orada şu an saat dokuz on gibi.
Arkadaşlar biz erken kalktık bir tık.
Gördün mü?
Lan! Film adamı var içeride.
Oha dur geleceğim. Bakın zıplıyor bunlar da öyle şimdi.
Lan siz benim düşmanlarımsınız lan.
Uy, <laughs> zıplıyordu.
Bak bir de sigara içiyor.
Ne sigara? Dur hayır. Ay.
Bak sigara.
Bu normal insan söyleyeyim mi?
Hı?
Yok oldu hemen.
Çünkü ben öldürdüm.
Dur şöyle.
Başarım lan. Su kovası. De demir alacağım.
Şu sigara galiba.
Ha, o Spider-Man yemeği.
Al.
Aldım.
Bunu da şu mücevheri de al.
Almayacağım onu.
Şöyle bir ortalık büyüklükte yapmak istiyorum. Şöyle ben Yaman'ı arkadaşlar parmağını koyuyor ya, görüş açısından ayarlayacağım böyle. Mesela parmağını koyuyorsa parmağı böyle ya. Böyle bakacağım. Böyle baktıracağım.
Az önce çıkamadım.
Birazcık.
Oğlum. Ben Spider-Man'im niye böyle bir şey yaptıysam arkadaşlar bunlar benim düşmanım. Normal filmlerde de düşmanım oluyor. Bu ne ya abici?
Şimdi arkadaşlar bunu paketleyelim. Yaman o sırada oynasın.
Lan gazete var.
Dur dur dur. Dur kaçırma o anı, göstereceğim size. Şunu hemen paketle lazım.
Bu gazete nereden çıktı? Vallahi bu Minecraft öyle bir gerçekçi ki gazeteye eklemişler. Nasıl eklemişlerse.
Daha gerçek. Ya bu kadar gerçekçi olan Minecraft'ta arkadaşlar varsa yorumlara yazsın. Şöyle paketledim şu.
Ne yazıyor? Spiderman, Grand Goblin.
İşte Yaman.
Hmm.
Huh var arkadaşlar.
Lan ben burada hakikaten düşmanım. Spy e, gazetede böyle yazıyor. Spiderman, Grand Goblin. Trabzon, Google.
Okusun. Bu aralıkta İngilizce izleyen varsa bunu okuyabilir. Yorumları da Türkçesini atabilir. Çeviri yaparak.
Arkadaşlar ben aranıyor muyum lan? Gerçekten düşmanım bu sefer.
Bir dakika, yoksa buradaki adamın resmi. Bakın şöyle.
Bozuk gösteriyor.
Evet, gizemli bir şey bulduk. Arkadaşlar bakın şimdi bu videodan sonra babam bana bir sürü eşyalar aldı. Huh vardı. Huh böyle çok güçlü.
Hua.
Hua değil. Huh bu ne? Huh var. Çok güzel.
Aa ben. Ben.
Evet, aralıyorsun sen.
Bak böyleyim.
Huh var, sonra hani o pomponlar var ya, o var, sonra bak kazar bir tane, sonra o yumurtalar çubuklar var ya böyle şeyle.
Bak rengi mi yazıyor? Red.
Bir de renkli kağıtlar, bir de karton. Ben bunlarla çok güzel şeyler yapalım. Bir de bant.
Ben ben.
Squishy de yaparım.
Ben. Bak ben.
Aa, evet sen.
Bunu elime alabiliyor muyum? Dur bir dakika. Elimi bir yere asarım. Yamuktan çıkayım. Elime alıyorum.
Sen nasıl çok küçülsün.
Aldım. Artık bu benim.
Şöyle görüş açısından yapacağız şimdi. Yaman çünkü elini koydu oraya.
Şimdi şu patlatma modunu kapatalım.
Çok yavaş hareket ettirmem lazım çünkü arkadaşlar güzel görmesi lazım.
Şöyle yavaş mı?
Dahil bulla. Buglene başlayacağım şimdi senin ya.
Daha, daha İngilizcemizi daha geliştirmedik ya.
Her yerlerde.
Allah Allah. Bir Türkçe yapın oyunu. Daha İngilizcemiz tam tamına geliş değil arkadaşlar. Daha üçüncü sınıfız.
Şu, şu ben gazeteleri alayım.
Birkaç kelime veriyor biliyoruz. İki cümle, üç cümle biliyoruz ancak. Ama o kelimelerde limon bay, limona bay deniyor.
Yine yine kendimi buldum. Alacağım. Ay nereden? Yanlış yerden. Bir sürü şeyleri alacağım. Oğlum, oğlum ben böyle mi gideceğim?
Arkadaşlar bakın elimi koyduğumda video duruyor anında. Geri çektiğimde yaman başka bir şeye geliyor. Video durdurdum. Durdurmadım şu an videoyu. Atla. Şuraya atla. Atla.
Atlamayacağım. Canım gidiyor.
O zaman G moda. Üçüncüsüne gel bak.
Allah. Sevgili geçerim. Tamam. Lan ya. O ses neydi öyle geğirme sesi gibi? Bir ses duydu.
Ben de duydum son bir sesi.
Oğlum ya ya bilmiyorum ki ya. Kahve kahve içme yeri falan bahsediyor. Tamam ben bunu köyüme asarım. Köyler bak size gazeteyi getirdim. Ev, evinize asıyorum. O zaman aranıyor olurum.
Acaba köyler bakacak mı?
E şu an bende sonsuz zaten şu an gazete.
Evet, evlerini as. Hayır gazete değil, o bir postal galiba. Kendi vefat etmiş gibi her her birine iki tane şöyle as. Böyle bir de şuraya as. Demir golemin üstüne as.
Lan bak sen benim köyüme niye geliyor?
Yanmıyor bile.
Zırhı var çünkü.
He. Dur şu an kameranın ışığı çok kötü. Biraz arttırmam lazım. İyi mi dostlar? Şöyle yapayım. Tamam çok asma ya ama. Çok asma.
Tık böyle.
Gö görüş güzel olsun değil. Yeter ki görsünler yani. Şu an kamera çok bulanık gözüküyor. Heh.
Yakınlaştırdığım için.
Şuraya güzel oldu.
Artık göçüş yarışı bence güzel değil mi?
Ya şuraya böyle asar mıyım? Astı vallahi.
Bir de şuraya da.
Ama bir de ışık gösteriyor.
Evet.
Ha? Öyle bir...
Bu ışık nereden çıkıyor diye merak edersen hemen buraya bakarlar. Işıklı olan yerlere yapma bence. Karanlık yerlere yap ki bu ışık nereden çıkıyorlar desin.
Ama bu gazete benden hatıra olacak. Ama ben Spider-Man'in başka bir başka bir kılıyım.
Dur. Evet, tamam. Ya bak kıpırdatma, ne kadar güzel açış çekiyordum. Evet, şurayı getir. Evet tamam.
Parlak gözüküyor ama içeriz. Parlak.
Açış çok güzel gözüküyor. Çok güzel gözüküyor.
Böyle gezince.
Şöyle yaptığım sürece çok güzel gözüküyor bak.
Parmağım da pek gözükmüyor.
Evet tamam. Sen istersen şeye bak.
Ne çok güzel gözüküyor ama.
Dur şimdi şöyle yapayım. Kamera açısı çok iyi şimdi. Ben öyle görüyorum şu an kameraya bakınca.
Lan.
Parmağım da çok gözükmüyor.
<laughs> Ama sen de birazcık birazdan yanacaksın zombi. Evet artık burası Spider-Man köyü.
O zaman Spider-Man diye şeyler yaz. Son.
Kaçtı? Kaç saat? on dakika olmuş. Arkadaşlar artık burada da vi videoyu
Hadi. Evet arkadaşlar. Şimdi burada diyorum. Videomuzun burada sonuna geliyoruz.
ya bu Spider-Man için de artık like atarsınız yani.
Evet. Like atarsanız belki şunun serisini çekeriz. Gösterdim size babayla boyurken. Burada babam hu, hu almıştı. Çok güçlü yapıştırıcı var ya. Ondan almıştı. Japonya değil yani. Bir de pompon almış. Bir de hani o bükülen şeyler var ya. Ondan almıştı. Böyle tüylü. Şöyle tüylü almıştı. Bir de makas almıştı. İşte renkli karton almıştı. Sonra karton almıştı. Onun videosu da gelecek yamamda.
Evet arkadaşlar ve
Sen de bana yardım edeceksin bu arada.
ve arkadaşlar.
Dur şöyle bitirmek istiyorum videoyu. Ve arkadaşlar burada da videomuzun sonuna geliyoruz. Bak kameraya bak. Ve bay bay.